Ah, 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 ah. Zaman geçiyor, hatıralar soluyor. Her anı bir hüzün, içimde bir dert var. Gözlerim ufka dalıyor, kaybolmuş hayaller. Zamanın elinden kayıp giden değerler. Bir gülüşün yeterdi, her şeyi unutturuyor ama şimdi yalnızım. Kalbim yaralı bir kuş, zamanı durdurmak istedim ama akıyor yine geçmişin izleri kalbimde bir dize. Zaman zaman bir çabuk geçti, anılar peşinde sürüklendim. Zaman zaman beni unuttun mu? Her şey bir hayal, sen de bir rüya gibi. Zaman zaman dön geri, yüreğimde bir sızı, bekliyorum seni. Zaman zaman kaybolmuş bir sevda, her anı bir yara, her anı bir dert. Geceleri yıldızlar, hatıralar fısıldar. Bir zamanlar seninle mutluluk içinde yanar. Ama şimdi yalnızım, geçmişte kaybolmuşum. Zamanın ellerinde bir gölge gibi savrulmuşum. Zamanı durdurmak mümkün mü bilmem, ama hatıralar hep içimde bir sene. Her anı bir şarkı, her hatıra bir melodi. Zaman geçse de sen hep içimde. Zaman zaman ne çabuk geçti, anılar peşinde sürüklendim. Zaman zaman beni unuttun mu? Her şey bir hayal, sen de bir rüya gibi.